Canınız, canınız yanmasın diye, sizin başınıza bir şey gelmesin diye uğraşıyorum. Yani bu düşündüğünüz kadar kolay bir şey değil. Bir çoluğu çocuğu ezseniz altından kalkamazsınız bu vebalin. Ne vicdanen ne adli olarak.
Yunus polislerinin yakaladığı gençlere sergilediği merhamet dolu yaklaşım hem çevredeki vatandaşların hem de kaçan gençlerin gözlerini yaşarttı. Gençleri yakalayan polisin ilk sözleri, "Size bir şey olmasından korktuk. Kaçarken bir çocuğa çarpsanız ne olur? Hem sizin hem onların anne babası üzülür. Böyle şeyler yapmayın" ifadeleri oldu. Yunus polisleri duygulanan gençleri su ikramında bulunarak sakinleştirdi. Polislerin merhamet dolu bu muamelesi sayesinde duygulanan gençler bir daha ehliyetsiz motosiklete binmeme sözü verdi.
Canınız, canınız yanmasın diye, sizin başınıza bir şey gelmesin diye uğraşıyorum. Yani bu düşündüğünüz kadar kolay bir şey değil. Bir çoluğu çocuğu ezseniz altından kalkamazsınız bu vebalin. Ne vicdanen ne adli olarak.